Gri Aslan üç yüz C altmış sekiz Atak V sekiz an itibariyle Aksaray semalarında Osman Gazi Köprüsü'nü nitro patlamasıyla dört yüz on kilometre hız bandında dünya rekorunu kıracağımız aracımız buradadır. Aksaray semalarında. Evet, Gri Aslan üç yüz C altmış sekiz Atak V sekiz nitro patlamasına yakın zamanda dünya görecek. Evet, uzatmaları oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kabin bindirme henüz tamam çalışma aşamasındayım. An itibariyle Gri Aslan üç yüz C altmış sekiz Atak, Aksaray'ın gururu, dünyanın en güçlü saldırı ve savunma aracı, üç ton yüz ağırlığında, dört tona geldiğimizde iki yüz kilometrede nitrojeni Osman Gazi Köprüsü'nde patlatıp dört yüz on kilometre hızla e, dünya rekorunu ve köprü üzerinde dört yüz kilometre hız bandını ilk Türk arabası olarak yerli ve millidir. Özü Kartal'dır. Dönüştüğü nokta Gri Aslan üç yüz C. Aslan da ikinci Kılıç Aslan'ın mühründen gelir arkadaşlar. Gününüz güzel olsun. Yaşasın bağımsız kutsal Türk Devleti diyoruz. Selçuklar dönemi askeri üs konumunda olan Aksaray.